Hiç boya kullanmadan kıpkırmızı kızaran bir ayva tatlısı tarifi.
Üstelik de zahmetsiz. Atın fırına, kendi kendine pişsin.
İlk olarak derince bir kapta limonlu suyumuzu hazırlayalım ve ayvaları soymaya başlayalım. Soyduğumuz ayvaları ortadan ikiye keserek içlerini boşaltalım ve kararmaması için limonlu suda bekletelim. Renk vermesi için ayva çekirdeklerini ve soyduğumuz kabukları bir kenara ayıralım. Bir adet fırın torbasını alarak tepsinin üzerine açalım. Fırın torbası sayesinde ayvalar kendi buharı ile hızlıca pişecektir. Ayvaların çukur kısımları üste gelecek şekilde fırın torbasına yerleştirelim. Her bir ayvaya 2 yemek kaşığı kadar şeker dökelim. Ayırdığımız ayva kabuklarını torbanın içerisinde uygun yerlere yerleştirelim. 2 adet çubuk tarçını, ayva çekirdeklerini, 4-5 adet karanfili ve son olarak yarım su bardağı suyu da torbaya ekleyerek ağzını sıkıca kapatalım. Kürdan ile torbanın üzerinde birkaç tane delik açalım. Tatlımızı önce 160 derece ısıtılmış fırında 25 dakika pişirdikten sonra 200 dereceye çıkararak 35 dakika daha pişirelim. Kızaran tatlılarımızı fırından alarak soğuması için servis tabağına yerleştirelim. Soğuduktan sonra dilerseniz kaymak, dondurma veya krem şanti ile servis edebilirsiniz. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Yorumlarınızı bekliyoruz. Bizi izlediğiniz için teşekkürler.